Ben bunu artık
Zafer Döner Yönetim Kurulu Başkanı Necati Değirmenci, Türk döner üreticilerinin standartlara uygun döner ürettiğini savundu.
Avrupa'da satılan dönerlerin bence yüzde doksan beşi hepsi Ege normlarında kaliteli. Çünkü biz et aldığımız zaman önce şeyi istiyoruz. Et aldığımız yerde mikrobiyoloji testini istiyoruz.
Programda bir başka noktaya daha değinen Baktat Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Baklan, ilk kez bu kadar büyük gıda toptancılarının ilk kez Avrupa'da yedi günde bir araya geldiğini vurguladı.
Araştırma yok, örgütlülük yok. Sayın Hocam da burada. Mesela e, dünyadaki benzinlikler birkaç tane şirket. Globalleşmiş. Bu şirketler ayda bir bir araya gelerek bir kahvaltı yaparlar. Ve bugün de aslında bu önderliği siz yaptınız. Bugün buradaki Türkiye'nin, yani biz büyük dev şirket falan kendimizi gör, görmüyoruz, görmüyoruz.
Bu ilk kez oluyor ama. Bu ilk kez oluyor. <laughs>
Avrupa'daki beceri olarak kendisini kanıtlamış şirket olarak görüyoruz. Bugün bir kahvaltıda buluştuk yani sizin sayenizde.
Evet, Mustafa Baklan e, da bunu vurguladı. Gerçekten Avrupa'da yedi günde e, ilk kez Avrupa'nın gıda devleri bir araya geldi. Bu arada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz e, Avrupa'da yedi günün sponsoru Baktat'la Avrupa'da yedi günün özel bir kampanyası var. Her hafta bir izleyicimize yedi gün boyunca, programın ismiyle de birbiriyle orantılı, yedi gün boyunca mutfak ihtiyacını karşılayacak bir koli Baktat tarafından hazırlanıyor ve talihli izleyicimize gönderiliyor. Ama bunun yöntemini izlemeyenler için ilerleyen dakikalarda vereceğimiz V T R ile anlatacağız ve ilk telefonla arayan kişiye bir soru soracağız. Ardından da bu hediyeyi vereceğiz. Efendim, Avrupa'da e, Türk iş adamlarının başarıları ardı ardına gelmeye devam ediyor. Bu arada tanıtımlarda görmüştünüz. Biliyorsunuz bir online üniversite sistemi kuruldu ve bunu Avusturyalı bir Türk iş adamı Aydoğan Kurt gerçekleştirdi. Aydoğan Bey bu programa konuk olacaktı. Ancak işte e, enfeksiyon hastalıkları uzmanı doktorumuz da burada, e, bu dönem enfeksiyonel hastalıkların yoğun olduğu bir dönem. Aydoğan Bey de grip yatağa yapıştırdığı için maalesef programımıza gelemedi. Eğer düzelirse önümüzdeki hafta gelecek ve online üniversite konusunda çok önemli bilgiler verecek. Bizim bu konuda daha önce yaptığımız yayında oldukça e, yoğun telefon ve mail gelmişti. Bu işe meraklı hem Avrupa'da hem Türkiye'de çok sayıda okuma meraklısı insanımızın olduğu da e, böylece ortaya çıkmış oldu. Efendim, Aydoğan Kurt aynı zamanda bu online üniversitede e, bir şekilde hizmette, online üniversitesinde hizmetine e, vereceği bir e, otel satın aldı. Ve e, Park Otel isimli bu otelin açılışı geçtiğimiz günlerde Avusturya'nın Linz kenti yakınlarındaki, daha doğrusu Wels'e daha yakın Gaşbach'ta yapıldı. Gaşbach'taki Park Otel'in açılışında ben de vardım.
Bizim vatandaşlarımız için çok büyük bir projedir. Yani ve kapıyı açan bir proje. Yani bu kimse dışlanmıyor bu proje.
Aydoğan Kurt. Avrupa'da yedi gün izleyicileri bu isme yabancı değil. Başarılı Avrupalı Türk iş adamı Aydoğan Kurt'un girişimlerini geçtiğimiz haftalarda Avrupa'da yedi gün ekranlarına getirmiştik.
Türkiye'deki öğrenciler için daha büyük bir kapı açtık. Yani burada Türkiye'den öğrenebilirler. Yani kaydını online sistemlerle bilgisayardan yapıyorlar.
Aydoğan Kurt bir ilke imza atarak sadece Avrupa'daki değil, Türkiye'deki gençlere de online master ve doktora yolunu açmıştı. Yabancı bir ülkede öğrenci olmanın getirdiği zorlukları yakından tanıyan Kurt, gençler için sadece öğretim yollarını açmakla kalmamış, öğrencilerin en önemli sorunlarından biri olan barınma meselesini çözmek için kolları sıvamıştı. Satın aldığı iki otelle Avusturya'da öğrenim görecek gençlere kucak açan başarılı iş adamı, Gaspach'taki Park Otel'in açılışını da geçtiğimiz günlerde yaptı. Avrupa'da yedi gün ekibi de başarılı iş adamını bu önemli gününde yalnız bırakmadı. Politikacılar, belediye başkanları ve iş adamlarının yanı sıra Avrupa'da yedi gün yukarı Avusturya ve Salzburg temsilcisi Ali Tarakçı ile Fatih Güllapoğlu da açılışa katılan isimler arasındaydı. Kurt, yaptıkları yatırımlar sayesinde Türk öğrencilerine yeni fırsat kapıları açtıklarını ve bundan faydalanılması gerektiğini söyledi.
Üniversite var, bir yandan e, Fahrschule var. Şimdi otelcilik galiba.
Bir kere size teşekkür etmek isterim.
Rica ederim.
Ta İstanbul'dan buraya kadar geldiniz. Bize gerçekten çok büyük bir şeref verdiniz.
Rica ederim. Sağ olun.
Çok mutlu ettiniz. Ve inşallah ileride sizle beraber daha çok işler yaparız.
İnşallah İstanbul'da.
Ona umudum ölmez biliyorsunuz. Ve her zaman kapımız açık sizin için.
Sağ olun.
Ve tabii ki bütün Türkiye'deki bizi bekleyen gençler için burada bir imkan sağlanıyor. Bu imkan hayatta bir yerde bulamazsınız. Onun için diyoruz ki arkadaş olalım hep beraber. Bir aile kuralım hep beraber. Ve bilginin hiçbir zaman sınırı olmaz.
Evet, önümüzdeki hafta Aydoğan Kurt gelecek. Online üniversite konusunda canlı yayında soruları yanıtlayacak. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın e, en ilginç e, konuklarından birisi kuşkusuz ki Hakan e, Çeray'dı. Bir özel üründen bahsetti. Alpha Rice isimli ürünün nasıl üretildiğini anlattı. O arada telefonlar vermiştik ve telefonlar gelmeye başladı ve tanıdık bir isim var şu anda. Hatta e, ünlü sanatçımız Zerrin Sümer. Zerrin Hanım merhaba.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ne güzel sizin sesinizi böyle pazar sabahı duymak.
Ee, ekranlarda e, keyifle sizi izlerken bir yandan da böyle e, televizyonda o güzel sesi, sesinizi duymak bizi mutlu etti.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Ee, buyurun efendim, siz e, aramışsınız herhalde, bu ürünle ilgili olarak mı aradınız?
Evet efendim, Alfaraz'la ilgili olarak aradım. Ben iki sene önce tanıştım Alfaraz'la.
Evet.
Ee, Hülya Avşar vasıtasıyla tanışmıştım. Kendisi bana bir e, kutu hediye etti. Bilmiyorum şu anda kendisi kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Ee, ve ben e, inandım birden bu ürüne enteresan bir şekilde ve sürekli almaya başladım. Hatta kendim aldığım gibi yakınlarıma da e, içmelerini tavsiye ettim.
Ne farkı oldu sizde bu ürünü kullanınca?
Ee, yani aslında e, çok belirgin bir rahatsızlığım benim yok. Yani bir ülserim var kronik e, yıllara dayanan. E, fakat Alfaraz aldıktan sonra e, safra kesemde tembellik tespit edilmişti mesela ve ilaç alıyordum. O ilacı kestim. E, bir takım yanık izlerim vardı e, kolumda, e, omzumda bir e, ufak bir operasyon izi vardı mesela. Ben, bir ben aldırmıştım. O ben yeri bayağı bir çukur e, vaziyetteydi. O e, çukurun düzeldiğini gördüm bir gün aniden. Ve ondan sonra inancım daha da arttı. E, bir ütü yanığı vardı mesela kolumda haylice derin. O ütü yanığın kaybolduğunu gördüm.
Pardon, ben sizi bir dakika e, hatta tutabilir miyim? Şimdi enteresan şeyler söylüyorsunuz.
Tabii tabii.
Ben hemen Hakan Çera'ya dönüyorum. Şimdi diyor ki e, Sayın Zerrin Sümer, e, işte yara yok oldu, ütü yanığı vardı, o yanık yok oldu. E, buna benzer şeyler söyledi. Bu hücre yenilenmesine o zaman yardımcı olan bir e, ürün, öyle mi?
Şimdi Alfares içerik olarak zaten hücrenin iyi beslenmesi ve kendisini yenileme üzerine olan bir yapıya sahip bir malzeme. Şimdi Zerrin Hanım'daki e, bu sorunların düzelmesi gayet normal. Bunlar çok büyük bir sorunlar değil. Fakat e, normal olarak baktığınız zaman bu tür e, yaraların düzelmesi cerrahi müdahalelerle, belki estetik ameliyatlarla düzelebilir ama doğal olarak düzelmesi vücudun kendini yenilediği anlamına geliyor. Yani şu da bunu gösteriyor ki bizim ürünümüz gerçekten işe yaramış.
Evet.
Zerrin Hanım eğer tabii...
Yani yara, yaranın geri, pardon e, yanılgıya düşürmeyeyim insanları. E, çukur olan yara düzleşti. Yani yara izi tabii yine orada dikiş vardı çünkü orada altı tane.
Evet.
O dikiş izi çok hafifledi ve yara çukur bir vaziyetteydi. Yani bayağı bir derin bir ben alınmıştı ondan. O düzleşti. Yani omzumdaki çukurluk kayboldu. Onu demek istiyorum.
Evet.
Yoksa e, tamamen her şey yok oldu falan anlamında değil.
Evet.
Belirgin e, yüzeysel o ciltteki e, şeyleri kaybediyor. E, yanık izimin tamamen yok olması mesela çok enteresan. O hiç tamamen yok oldu. Ve ben şimdi artık deneme yapıyorum. <laughs> Biraz kendimle böyle uğraşıyorum. Geçen gün yine böyle hafifçe yine ütü e, yaktı kolumu. E, şimdi ona bakıyorum ve resmen e, ütü yanığı yine kaybolmaya başladı.
Zerrin Hanım, yani bu durumda siz e, bu ürünü kullanıyorsunuz diye e, periyodik olarak ayda bir ütüyü mü e, Ütüyle kendinizi mi yakıyorsunuz?
Ya enteresan. <laughs> Ben biraz ütü yapmayı severim de enteresandır. Her kadın sevmez ütü yapmayı. Ben severim, dinlenirim ütü yaparken çünkü. Ee, onun için diyorum yani örnek olarak onu gösterdim. Ee, ama mesela safra kesesi ilacı almıyorum.
Ee, espri yaptım zaten. Evet.
Safra kesem tembellik vardı. O ilacı kullanmıyorum ve kendimi enerjik hissediyorum. Ki biliyorsunuz yoğun bir tempoda çalışıyorum. Ee, benim yaşımda öyle genç kız değilim yani. Orta yaşın üstünde sayılırım efendim.
Maşallah çok iyi durumdasınız. Yani bunu hep görüyoruz. Dizilerde de izliyoruz.
Teşekkür ederim.
Zerrin Hanım'ın eski dizisiyle yeni dizisini kıyaslarsanız çok böyle yüzünün sanki gerildiği gibi şey var.
Ee, pek hanımlara yaş sorulmaz, hanımlar da pek söylemez ama e, yani zaten sanatsal tecrübemden, yıllarımdan ne kadar yaşım, e, yaşlı olduğumu herkes tahmin edebilir aşağı yukarı. E, bu yaşta bu enerjiye sahip olmak da benim için çok önemli ve özel. E, sabah erken gidiyorum sete, gece saat ikilere kadar bazen çalışıyoruz. E, yani bunlar çok önemli faktörler. Ben bu ürünün bana çok iyi